Oldu. Teşekkür ettim.
altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı koordinesinde yeniden inşa çalışmaları sürüyor. Kent genelinde kırsal mahallelerde yapılan köy konutları da dayanıklı yapısıyla vatandaşlara güvenli bir yaşam alanı sunuyor. Bölgede yürütülen çalışmalarla kısa sürede tamamlanan köy evlerine yerleşimler sürüyor. Bu çerçevede Merkez Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Abbaslar Mahallesi'nde yapımı tamamlanan köy konutlarına vatandaşlar taşınarak yaşama başladı. Yaklaşık otuz köy evi inşa edilen mahallede depremzede aileler yeni yuvalarına kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
Depremde yıkıldı. Çadırda oturuyorduk. Sonra konteyner verdi devlet bize. İki tane konteyneri kendi paramla aldım. Birini devlet verdi. O da defter gibi bürünen. Öbür konteynerde kaldım. Çadırda kaldım. Burada yapılınca çok güzel oldu. Geldik, içine girdik. Biraz masraf ettik. İçine girdik.
Nasıl, rahat mısınız şu an?
Şu anda rahatız. Ee, çevre düzen olursa, suyumuz gelirse çok güzel olur.